Kite, Atranos. Bu kaleler düştüğünde Bursa'yı bizden kim koruyabilir Osman Bey?
Ey gidi Bursa! Ya sen ya da ben.
Allahu Ekber.
Ben Osman Beyoğlu Orhan Bey.
Bugün sancaksız ocağına bir er geldi. Osman'ın oğlu Orhan.
Ben bir rüya gördüm. Halime'min mezarını kazardım. Belki de vakti gelir ha?
Osman Bey oğlu Alaaddin Bey. Sultan Hazretleri ile görüşmek için geldim.
Aklı en zalim pusatıdır derler.
Kimin pusatı daha zalim göreceğiz.
Biz küçüklerimizin zaferlerine daim seviniriz. Ama siz madem sevinirsiniz, biz sizi daha çok sevindireceğiz.
Destur! Osman Bey!
Kuruluş Osman yeni sezonuyla 4 Ekim Çarşamba akşamı ATV'de.